Toplumların hem geçmişte hem de bugün adalet hakkında nasıl hikayeler anlattığını ve bu hikayelerin bizim değerlerimize dair neler söylediğini hiç merak ettiniz mi? İşte bu bölümde tam da bu konunun derinliklerine ineceğiz. Evet, doğru duydunuz. Bu cümle hepimizin bildiği o Kül Kedisi masalının orijinal versiyonundan. Oldukça şok edici, hatta biraz kan dondurucu, değil mi? Bu çarpıcı detay aslında ne kadar tanıdık bir hikayenin ne kadar karanlık kökleri olabileceğini göstererek analizimize çok daha ciddi bir ton katıyor. Aslında bütün bu anlatacaklarımızın çıkış noktası tam da bu cümle. Folklor, yani halk hikayeleri ve bildiğimiz resmi hukuk arasındaki o görünmez köprüyü kurarak adalet anlayışımızın en derin kökenlerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Sakın ola ki bu orijinal masalların çocukları eğlendirmek için yazıldığını düşünmeyin. Hiç alakası yok. Onlar aslında ahlaki değerleri ve yanlış bir şey yapmanın ne kadar ağır sonuçları olabileceğini öğretmek için kullanılan çok güçlü, yazılı olmayan kurallardı. Yani gördüğünüz gibi bu sonlar hiç de o bildiğimiz sonsuza dek mutlu yaşadılar masallarına benzemiyor, değil mi? Külkedisi'nin üvey kardeşlerinin korkunç akıbeti, haydut damadın idamı. Bu hikayeler ahlaksız olarak görülen eylemler için son derece net, hatta acımasız hükümler içeriyordu. Bunlar bir nevi toplumun ilk yazısız kanunları gibiydi. Peki tüm bu ahlaki hikayeler öylesine mi anlatılıyordu? Rastgele miydi? Tabii ki hayır. Aslında hepsinin belirli kalıpları vardı ve akademisyenler de zamanla bu kalıpları bir bir kataloglayarak doğru ve yanlışa dair ne kadar sistematik bir yaklaşım olduğunu ortaya çıkardı. Önce şu folklor kelimesinin ne olduğuna bir bakalım. 1846'da ortaya atılan bu terim sadece şirin masallar demek değil. Bir topluluğun sözlü geleneğini, inançlarını, yani ortak bilgeliğini ve değerlerini kodlayan yapılandırılmış bir kültürel sistem. Adeta o toplumun DNA'sı gibi. Ve bu Aarne Thompson Uther sınıflandırma sistemi de bu işin ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor aslında. Hayvan masallarından sihir masallarına kadar her şey kategorize edilmiş. Yani folklorun bile kendine ait bir tür ceza kanunu var. Davranışlarını ve sonuçlarını tıpkı bugünkü hukuk sistemleri gibi sınıflandırıyor. İşte tüm bu anlattıklarımızdan sonra meselenin kalbine geliyoruz. Folklorun o yazılı olmayan, gayri resmi adalet anlayışı, daha sonra ortaya çıkacak olan resmi, kanunlaştırılmış adalet sistemleri için adeta kültürel bir taslak, bir şablon oluşturdu. Şu örneğe bir bakın, folklorik teza, cadı fırında pişirilir. Hepimizin Hansel ve Gretel masalından bildiği bir son, değil mi? Ve şimdi de tarihteki gerçek bir cezaya bakalım. Kafirler kazığa bağlanıp yakılır. Aradaki bu paralellik tesadüf olamayacak kadar güçlü.
Aslında bu tablo her şeyi özetliyor. İkisi de aynı hikayenin farklı yüzleri gibi. Biri gayri resmi ve sözlü, diğeri resmi ve yazılı. Biri ahlaki değerleri öğretirken diğeri toplumsal düzeni sağlıyor. Ama temelde her ikisi de toplumun yanlışı tanımlama ve cezalandırma biçimi. Mantık aynı, sadece yöntemler farklı. Madem cezadan bahsediyoruz, gelin şimdi işi bir adım öteye taşıyalım ve bir toplumun verebileceği en nihai cezaya, yani idam cezasına odaklanalım. Bu cezanın ne kadar derin tarihi köklere sahip olduğunu görünce şaşıracaksınız. Tarih boyunca bu cezanın nasıl kanunlaştığına bir bakalım. Milattan önce 1750'de Hammurabi'den Roma'ya, Engizisyon'a ve 16. yüzyıl Almanya'sına kadar. Ve dikkat edin, infaz yöntemleri genellikle o masallardaki acımasızlığı yansıtıyor. Yakma, parçalama. Bu yöntemler sadece birini cezalandırmakla kalmıyor, aynı zamanda topluma korkutucu bir hikaye anlatıyordu. Ama hikayeler her zaman aynı kalmaz, değil mi? Zamanla değişir. İşte adalet hikayesi de değişmeye başladı. Felsefi akımlar ve insan hakları hareketleri bu en ağır cezayı, yani idamı sorgulamanın kapısını araladı.
Ve o büyük değişim 18. yüzyılda aydınlanma çağıyla geldi. Sahneye yepyeni bir fikir çıktı: İnsan hakları. Bireylerin doğuştan gelen devredilemez hakları olduğu düşüncesi, idam cezasının kaldırılması yönündeki ilk organize çağrıların da fitilini ateşledi. Adalet hikayesinde yepyeni bir bölüm açılıyordu.
Bugün geldiğimiz noktada ise durum bu. Bu grafik dünyadaki bölünmeyi çok net gösteriyor. Ülkelerin büyük bir çoğunluğu bu cezayı tamamen kaldırmış durumda. Yani adalet hikayesi küresel olarak evrilmeye ve farklı coğrafyalarda farklı şekillerde yazılmaya devam ediyor. Yani anlayacağınız bu hikaye hala bitmedi. Günümüzde ölüm cezası üzerine devam eden hararetli tartışmalar da aslında bu binlerce yıllık anlatının en yeni sayfası.
Sadece bir rakam, 96. Bu sayı 1999 yılında, yani çok da uzak bir geçmişte değil, sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde idam edilen insan sayısı. Modern zamanların zirvesi. Bu rakam tartışmanın ne kadar teorik değil, ne kadar gerçek ve kelimenin tam anlamıyla ne kadar hayati olduğunu yüzümüze çarpıyor.
Ve sonunda geliyoruz en can alıcı soruya. Bu analizden sonra kendimize sormamız gereken soru bu. Eğer yasalar bizim toplum olarak anlattığımız ortak hikayelerse, bizim adalet üzerine yazdığımız bu bölüm bizim hakkımızda aslında ne anlatıyor?